Aslansınız çocuklar.
Evet, evet.
Aslansınız.
Evet, evet. Yaşasın.
Aslansınız. Ay gidip bakamayacağız mı onlara?
Sokulalım mı?
Sokulacağız.
Sokulacak sokulacak.
Ay bugün ne çok...
Bak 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 bak. Bak ipe bak bak.
Ay.
Ya ağa bak sen.
Ay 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 ay.
Ay.
Nasıl hayvan dönmüş onun etrafında.
Bir de ağırlık mı varmış?
Evet, taş gibi bir şey atılmış.
Ağırlık var. Diyor ama çocuklar bildi.
Ay.
Ağırlık varmış. Bir de ona direndiler.
Ay
Düşünebiliyor
<laughs>
etraf.
musunuz?
Allah bize ne rezil etti bak.
Çeksene şey.
Çek Ayşem, çek.
Çekiyorum.
Ah ne sarılmışlar. Ay ne güzel.
Ah kıyamam ben size.
Baksana ya.
Ah çocuklar iyi ki geldiniz.
Ay sizin yapacağınız iş neymiş İsmail?
Harikasınız. Harikasınız çocuklar.
Ah canım.
Of.
Dur dur dur. Dur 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 dur.
Dur ayağında var. Dur dur dur.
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 Ah canım.
Oh. Kıyamam ben size. İsmail.
Attı.
Evet, buraya gelin, buraya.
Evet evet atıyor.
Buraya gelin.
Atıyor bak atıyor denize biz de çekiyoruz çocuklar.
Gelin buraya.
Canım.
<coughs> Gelin.
Sağ ol çocuklar ya.
Canım. Ay ne çok sarılmış böyle.
Yavaş yavaş.
He?
Yavaş.
Bir dakika. O gözgündür.
Yavaş.
Yavaş yavaş. Onun ayaklarında şeyini kes biraz.
Şunu yakından çek.
Çekiyorum.
O.
Ay çocuklar ne kadar cennetliksiniz valla.
Diğer tarafını çevirebileceğim. Diğer tarafında yok, onu ben temizledim. Bir saniye.
Altta dur.
Ben şöyle bir yapayım.
Ha alın iyicene.
Arka ayağında var galiba.
Alo.
Şu ağlara bakar mısınız? Sarmal
Alo.
Atıyorlar bir de avlarına bak.
olmuşlar. Yazık, yazık.
Onları bize de gönderir misiniz ya?
Yazık. Göndereceğim.
Gönderin çocuklar, telefonlarınızı
Göndereceğiz yavrum.
Göndereceğim size.
alırız.
Çekemedik.
Kafasına dikkat et kardeşim.
Şimdi bir bırak.
Göndereceğim size.
Bırak şimdi.
Esas o boynuna dolanan hayvanda şey.
Evet. Hangisindeydi ki?
Ah canım benim ah.
Biz de işte boynuna dolanan bu.
Ah, bu muydu?
Var mı bir şey? Yok.
Var mı? İyi mi?
İyiler değil mi?
Bir saniye kontrol edeceğim şimdi.
Canım.
Ah çocuklar harikasınız siz.
Alo.
Siz harikasınız çocuklar.
Mehmet abi şimdi iki tane kaplumbağa ağla dolaşmış, onu kurtarmaya çalışıyor.
Bu iyi.
Dekamer'den şeyden arkadaşlar geldi de biz de
Aa bak hafif yarası var ama o herhalde.
Oo, bir şey olmaz o
ihbarda bulunduk.
Ha,
kadarından.
Tamam mı?
Yok yok.
yok yok o kadar ciddi yok.
Bunda ayağından da zaten.
Tamam bunlar geçer zaten.
Tamam tamam sen yap, ben birazdan gelirim ya, bir saat, bir
Harikasınız siz. Bravo.
Şöyle bir fotoğrafını çekeceğim bir.
saat sonra.
Merkeze göndermemiz lazım.
Biz çekiyoruz.
Çek çek çek.
Biz
Aha, bize de göndersin.
Bravo.
gönderelim size.
Bravo çocuklar.
Şöyle şunu gösterelim.
Ben çekiyorum, video çekiyorum.
Ay dur.
Videoyu göndereceğim size.
Ağı da çek, ağı da çek.
Evet.
Bak dolanan
Ucundaki ağırlığı.
O ağırlığı da
ağırlığı da çekin.
İpin ucundaki ağırlığı da çekin çocuklar.
yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Dokunmak mı istiyordun? He? Al dokun dokun. Dokun.
Allah'ım ya.
O nasıl bir şey?
Hani uğur getirsin.
O taş neden bağlanmış ona anlamadım.
Ağırlık
Av
Ağ oluyor.
olsun.
gezmesin diyor, suda yatmasın diyor.
Ağın canım ağırlığı şey ay, o
Kim
Ya bu
gitmesin.
bilir kaç gündür bu durumdalar.
burası şey, burası serbest mi yani avlanma?
Burası ya abi, şimdi biz yasak koyuyoruz, ben de alkolcüyüm.
He?
Adam dinlemiyor ki, adam geliyor dağdan.
Sen alimin oğlu musun?
Değil, eskiden ben Osman Atakan'ın yeğeniyim.
Ha, kız kardeşinin çocuğu.
Değil, abisinin torunu.
Hangisinin?
Ayhan.
Ayhan ha, sen beni tanımazsın.
Bunu istersen atarız, bunu bir bakayım ben kontrol edeyim.
Bir dakika ben de çekiyorum.
Onda bir şey yok ya, onun ayaklarında şey.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sen bak da yine. Çekin çekin.
Atam bunu. Tamam, onu gönderelim.
Yok o.
Hayır ben gireceğim kesmek için ısırırlar diye.